Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar bugünkü alışveriş videomuz böyle yaklaşık bir yedi bin beş yüz yedi bin T L arası civarlarında. Yine biliyorsunuz çok uzun bir süredir ülkemizde böyle sadece Batman hikayesi veya direkt güzel bir edisyonda Batman hikayesi çıkmıyordu. Bu videoda da onun güzel bir çizgi romanı çıktı. Onu inceleyeceğiz, bakacağız. Onun videosu bu açıkçası. Böyle çok da güzel birkaç mangadır, bu tarz şeyler aldım. Ha bir de Marmara'dan çok güzel bir set topladım kendime, Spider-Man. Hani bunları göreceksiniz arkadaşlar. Aşağıda da benim Instagram adresim var. Beni oradan her zaman takip edebilirsiniz. Katıl abonesi olarak da bana ekstra destekte bulunabilirsiniz diyorum ve videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen bir yakın çekime geçelim. Özellikle öncelikle bir sahaftan aldığım çizgi romanlara geleyim. Şuradan hemen alayım şunları. Göstereyim. Arkadaşlar görebildiğiniz üzere Gizli İstila ciltti ve bu açıkçası sıfıra yakın. Tamam, sıfır değil ama birinci baskı ve ben bunu yüz altmış T L gibi bir fiyata aldım. Yani bu gizli istila dönemi bizim ülkemizde çok es geçildi. Bu döneme dair en çok hikaye aralığı basan, yani o dönemde geçen hikayeler genelde Arka Bahçe çizgi romana çıktı. Iron Man'ler, Daredevil'lar falan. Birkaç başka çizgi roman çıktı. Spider-Man çok o dönemde geçiyor. Bir on cildi falan. yüz altmış T L'ye birinci baskısını bulmak bayağı iyi geldi. Bu hikayede Norman Osborn işte S H I E L D'da falan. Evet, e, arkadaşlar bu ciltte gördüğünüz üzere Teen Titans, yani bu bayağı sıfır bir cilt bu arada. Fakat e, ya ben bu serinin bok gibi olduğunu biliyorum. Açık açık söyleyeyim. Çok da iyi bir seri değil. Yani çok da başarılı bir seri de değil yurt dışında. Bizim ülkemizde de galiba çok sevilmedi veya satılmadı, bilmiyorum. Fakat bunu bayağı uygunu buldum. Bunu seksen T L gibi fiyata mı buldum? Ne? O civarlarda buldum. E, bulmuşken de alayım dedim. Ama bir, bir iki sayfasını okudum. Hızlı akan bir hikaye söyleyeyim. Hemen bunları bir kenara alalım. Neye gelelim? Yavaştan çekeyim. Ver elimize. Hop, ver elimize. Bak. Arkadaşlar bu gördüğünüz X-Men God Loves Man Kills cildi. Yani bunu açık açık söyleyeyim, şu an üç yüz yetmiş T L ve ben bunu asla bu fiyatı vermezdim. Arka Bahçe bunu hediye etti. Soft kapağını alırım. Alacaktım zaten de bu arada. Ki para da verdim, sonra gittim onu sattım. Satış sayfamda görebildiğiniz üzere. Bayağı da ucuza sattım bu arada. yüz T L gibi fiyat sattım. Fakat bunu Ahmet abi bana yani sağ olsun Arka Bahçe hediye etti sonrasında. Ya ben de bunu böyle bir hediye gelmişken bunu aldım. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Güzel bir cilt. Yani okudum, bayağı iyi. İncelemesini yapmayı düşünüyorum. Belki de daha önce incelemesi gelmiştir. Alışveriş sonra gelir, bilmiyorum. Fakat e, dediğim gibi bayağı iyi bir çizgi romanmış. Ben bunu küçümsemişim. Sert kapağını böylece eklemiş oldum. Ama dediğim gibi ben üç yüz yetmiş T L bunu asla vermezdim. Benim çizgi roman okuyucu kafama göre biraz fazla kalan bir eser açıkçası sert kapak diyorum ve bir sonrakine geçelim. Bakalım elimize. Evet, Daredevil dizisi gelirken arkadaşlar inanılmaz güzel bir yeniden doğuşun böyle mükemmel bir soft kapağını. Keşke sert kapak alsaydı fakat <laughs> biraz pahalıydı. Çok güzel bir varyantını aldım ama bu da son varyantıydı. Muhtemelen bu da bayağı pahalı olmuştur diye düşünüyorum şu an. Bütün dönemlerden önce okunması gereken sıralamada bu geliyor. Bakalım ne geliyor elimize.
Evet arkadaşlar, Titans cilt biri sonunda aldım. Bayağı da yeni. Yani, aha, bayağı bak. Daha celetinden yeni. Her neyse. Ya Titans bildiğiniz şey Titans ülkemize basılıyor. Bu nasıl hala basılıyor bilmiyorum. Bu satış rakamları kötü olmasına rağmen arka bahçemde devam ediyor. Fakat zam gelmeden önce almıştım. yüz elli T L falandı galiba, hatırlamıyorum. Ve son iki cilt. Arkadaşlar artık Ed Brubaker dönemine girmiş bulunmaktayım. Bunlar da zam geldi galiba, tanesi iki yüz elli T L veya iki yüz T L arası bir şey oldu. Ki bayağı da kalın bir cilt. Tabii keşke kuşa basılsaydı. Bu cilt, ya bu Ed Brubaker hiç kuşa basılmadı. İyi. Haberiniz olsun. Hepsi hamur basıldı bunların. Son ciltleri de birinci, iki, birinci hamur, bunlar ikinci hamur. Ya pek gitmiyor açıkçası birinci hamur. Keşke kuş olsaydı. En azından birinci hamur olsaydı. Yani ikinci hamur gitmiyor. Neyse. Böylelikle buna başlamış olduk. Neye gelsem bilemedim ki. Buna geleyim ya. Arkadaşlar hemen şunu açalım. Arkadaşlar Superman Red Son görebildiğiniz üzere pek de sıfırda sıfır bir cilt değil. Fakat ikinci elde aldım. Hatta biraz açılması var cildin fazla. Ama bu, bunun birinci baskıları biliyorsunuz American Boy. Bunu yaklaşık yüz yetmiş T L gibi bir fiyata geldi bana. Kendi cildimi de yüz elli T L gibi bir fiyata sattım. Beşinci mi dördüncü baskısı mı ne? Bir arkadaş aldı. Onu sattım, kendime bunu aldım. American Boy almak istemiştim. Aldım. Ya böyle bir cilt bu da. Ya neye gelsem bilemedim. Ya ben babalara geleyim ya. Arkadaşlar Edessa'dan paketimiz var. Şunu bir açayım artık ben. Çok bekliyorum bu paketi. Evet oğlum sonunda, sonunda bana güzel bir Iron City göndermiş. Hep arka bahçenin hepsi var bende, lanet girsin. Bir şunlar. Iy bu ne lan? Küçücük. Oğlum Marmara bu ne oğlum? Ya basma bunu daha iyi. Kurban olayım bu ne ya? Neyse bir de burada bak galiba burada da Rick and Morty var. Of çok güzelmiş lan bu. Venomlar falanlar filanlar o kadar. Bir de kartpostallar göndermiş galiba. Okey. Yani bunu sa-, bir satarken veririm ben de millete. Arkadaşlar şunları göstereyim. Cilt yirmi iki Spider-Man Kırmızı Sırt neredeyse bitti. Sadece üç cilt eksiğim kaldı. Ee, onlar da muhtemelen bitecek. Bu ya inanılmaz gidiyor ya abi, şu kırmızı sırtı gördüğünüze yapışın. Bak meydan okumalar hariç geri kalanını da gördüğünüze yapışın. Allah belanı versin seni Humberto Ramos. Şu nasıl Wolverine ya? Cilt yirmi beş bu yok stokta. Yani eklemişlerdi. yüz yetmiş T L. Ya bu paket mi bu arada arkadaşlar? sekiz yüz T L'ye ben almıştım. Şu an bin yedi yüz T L falan denk geliyor ki zaten bu yok direkt stokta. Haberiniz olsun. Kırmızı sırtlı. Bak burada mesela çizimler güzel. Humberto Ramos mu bu? Joseph Camuncoli galiba. Türlerin kökeni. Bak cilt yirmi bir. Bu da galiba, bu da galiba az kaldı stokta. Oğlum bunun çizimleri çok daha güzelmiş lan. Bunu kim çiziyor? Aa bak bir de bayağı Virgin kapak gibi bu. Bilmiyorum kimin çizdiğini. Fakat bayağı güzel çizimleri var şunun.
Bir de bakayım. Heh, bu da cilt on iki. Arkadaşlar bu cilt evet bayağı yeni ses işte şey geliyor. Bu ciltte arkadaşlar Mary Jane ne kadar güzel çizimler varmış lan bunda. Oğlum bayağı güzel çizimler varmış burada. Mary Jane uzun süre sonra Kırmızı Sırtlı'ya geri dönüyor. Ve o geri dönüşünü anlatan bir hikaye burada bizi görüyor. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Ay abi bu ne ya? İşte bak, ya tamam sorun değil. Çok eski bir cilt de. Bayağı ikinci el gibi ama. Neyse sağlık olsun diyelim. Ve gelelim neye? Şu babaya geleyim ya. Arkadaşlar ya ben bunu ikinci el aldım açıkçası. Ya ben aldığımı söyleyeceğim size. Açayım söyleyeceğim ne olduğunu. Bu, bu aldıklarımdan fazlası var burada ben eminim. Çünkü bu kadar paket almadım ben. Bakayım ne varmış. Oğlum bu nasıl bir paketleme lan? Ya arkadaşlar sonunda açtım ama şunu söyleyeyim. Benim aldığımdan çok fazlası var ve hayatımda gördüğüm en iyi paketleme yapmış abi. Aldığım abi. Allah razı olsun. Ve kargoyu da bana ödetmedi. Bizi izleyen bir abiydi. Şans eseri son anda anladı. Oğlum ne yaptı bu adam amına koyayım? Dur bakayım. Bak bunu ben zaten almadım. Bak bu benim aldığım değildi zaten. Ki hasarlı, Allah razı olsun hediye göndermiş. Ya çok teşekkür ederim. Bu, bu nereden baksan bir yüz iki yüz lira vardır bu. Eğer tekrar baskısı yapıldıysa bilmiyorum yapılmadı mı. Ama ne diyeceğimi <laughs> bilemedim, Allah razı olsun. Şunu şöyle bırakayım. Ondan sonra bunu al. Bak ben bunu kendim aldım. Bunu yüz elli T L aldım. Biraz da fazla açılması var bunun. Ya adam benden para almıyor. Oğlum bayağı açılması var. Evet buna dikkat etmek lazım biraz okurken. Ki ben bunu okumuştum zaten film öncesi. Deadpool Wolverine öncesi. Ay bayağı açılması var bunun. Bunu çok dikkatli okumam lazım tekrar okuyacaksın da. Benden para almayacaktı. Abi dedim etime kurban olayım ben parayla almak istiyorum falan. Bak mesela ben bunu aldım. Bunu iki yüz elli liraya satıyordu. Adam ben olduğumu öğrendikten sonra para istemedi benden. Yok abi dedim. Sonunda verdim ama parayı, merak etmeyin. Anlatacağım şimdi aldığımı. Lan bak şunu iki yüz elli verdim. Ki şu an bu piyasada beş yüz lira dört yüz lira arası. Şunu yüz liraya aldım abiden. Hafif sadece şurada bir dalgalanma var dedi. E, tamam abi alayım dedim. Bende vardı. Satış sayfama koydum uygun fiyata. Bulabildiklerimi yani diyorum. Oğlum bunlar ne? Ben bunları almadım ki. Ben bunu da almadım bak. Justice League Forever Evil. Bir de birinci baskı göndermiş amına koyayım. Justice League'a başladım. Oğlum ne yapıyor bu adam lan? <laughs> Abi izliyorsan teşekkür ederim. Bak ben şunları aldım sadece. Bir de bak ooo bak çok güzel kondisyonda. Arkadaşlar şu üçünü üç yüz liraya aldım. Wade Wilson iki yüz elli, yüz lira da şey. O kadar. O kadar. Başka da hiçbir, ya yedi yüz elli lira, yedi yüz lira gibi bir fiyat harcadım. İndirim yaptık ama hepsini altı yüz verdim bunların. Yok dedi ille de altı yüz altı yüz. Bak bu da birinci baskı. Bunlar bulunmuyor bile bu arada. Hayvan gibi pahalı bunların birinci baskısı. Bilginiz olsun. Ya babaya gelmek istiyorum ben artık. Arkadaşlar çizgi düşler sonunda bir bomba çıkardı ve şunları açalım bir hemen.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz bir paketim var ve ayraçlar mükemmel olmuş. Oğlum şu ayraçlara bak lan. Şunlara bak. Abi bir şey diyeceğim. Yani ben şuradan J B C'ye şunu söylemek istiyorum. Sizin markanızken bu Batman Catwoman, sizin yapabilmeniz gerekiyorken böyle bir şeyi, ana title'ı Batman olmayan bir yayın evinin bunu yapması bence çok garip ve çok güzel bir şey. Umuyorum da ilk defa bir Batman, adam gibi Batman sert kapak oldu bizim çizgi roman koleksiyonunda genel olarak. Umuyorum J B C'de tam gaz devam eder ve böyle bir eser çıkartır. Bakalım. Aa, evet bunu görmüştüm. Burada okutuyorsun, Spotify'da Türkçe şarkılarının listesi var çizgi romanda falan. Dur bakayım. Oğlum mükemmel olmuş ve bu bayağı uygundu ön siparişte. Şu, hala şunu söyleyeceğim. Türkçe çizgi romanın İngilizce çizgi roman olması saçmalık. Bak saçmalık. Bunun İngilizcesi bin üç yüz T L gibi fiyatı. Bunun etiket fiyatı bin sekiz yüz elli. Ön sipariş bittiyse bu bin sekiz yüz elli T L'dir. Açık açık söylüyorum buradan. Ürün çok güzel. Helal hoş olsun. Çok güzel yapmışlar. Hatta mükemmel basmışlar bu arada. Ama arkadaşlar İngilizcesi varken yani bin sekiz yüz elli T L Türkçesine vermek kabul ettiğim ve benim onayladığım bir şey değil. Fakat ön siparişte aldıysanız helal olsun. Çok güzel bir fiyata yaptılar. Dediğim gibi çok güzel ve inanılmaz güzel çizimleri varmış. Bizim Egemen arkadaş da bunu bayağı seviyor. Merak ediyorum hikayesini. Dediğim gibi umuyorum J B C de böyle bir şey yapar ve mükemmel kapağı var. Baksana. Çok güzel bir kapak. Biraz da kondisyonu kötü bunun lan. Bak burasından falan yemiş bu. Neyse sorun yok. Arkadaşlar Age of Ultron aldım. Age of Ultron almışken bir bakayım dedim bu neydi? elli T L'ye düşmüştü sepette. Ya al, alayım dedim elli T L ne ki oğlum, elli T L ne değeri kaldı ama biraz kondisyonu pek iyi değil bunun. Aldım öyle. Arkadaşlar burada bir paket var ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir açayım şunu. Aa, tamam arkadaşlar. Ghost Rider Marvel evreni yok ediyor aldım ben. Doğru doğru. Kondisyonu çok iyi. Ve ben bunu kargo dahil iki yüz elli T L gibi bir fiyata aldım. Ve bu dört yüz beş yüz liralara satılıyor, dört yüz elli lira satılıyor. Biraz açılma var ciltte evet. Fakat şöyle mükemmel bir kapağı da var bu arada. iki yüz elli T L kargo dahil çok uygun bir fiyat. Biraz da açılma var. Dikkat etmek lazım. Kaç alışı. Ama gerekli şeylerden bir korkum yok. Ayrılacağım, ayrılmayacağından eminim yani. Son pakete gelelim. Hediye göndermiş lan. Dur bakayım. Bunu göndermiş hediye. Neyse onu da kız arkadaşıma hediye ederim diyorum. Arkadaşlar bak ne aldığımı göstereyim. İyi geceler Pum Pum Cilt iki. Oğlum bak bunu satanlar şu an ters mi tutuyorum ben şu an? Yok.
Şöyle. Evet arkadaş ya. Yo doğru. Heh. Oğlum bunu satanlar şu an dört yüz beş yüz T L satıyor cilt iki. Ben bunu kargoyla beraber iki yüz altmış T L aldım. Kafayı yersin ya. Ya mükemmel bir seri. Oğlum bunu niye tekrar baskı yapmıyor gerekçiler? Gerçi bu yıl çok yaptı. Bunu da yapar herhalde bu iki bin yirmi beş yıl içinde. Ama mükemmel bir seri. Bu da çok nadir şu an bu cilt. Ya bu şu an mesela atıyorum dört yüz beş yüz lira bunu koysanız satılır. Yani üç yüz lira kesin net satılır. Ben kargodaydı iki yüz kırk mı iki yüz altmış mı? O civarda bir şey aldım. Yani mükemmel bir seri bu arada. Ee, Yani bayağı uygun aldım ve çok da güzel paketlemiş arkadaş. Kız arkadaşıma da hediye <laughs> olarak bir şey diyorum. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.